Merhaba arkadaşlar. Bugün her arıcının yaptığı işlerin başında gelen çerçeve telleme işlemi yapacağız. İşte bir adet çıtamız. Çıtamızı hazır alabileceğimiz gibi kendimiz de çakabiliriz. Yani çok zor bir şey değil. Çıtamızın kenarlarında 3 tane deliği var. Bazen eski çıtalarda 2 delik olabiliyor. 1, 2, 3. Baştan, ortadan ve sondan olmak üzere karşılıklı 3 tane deliği var. Şimdi şu telimiz, yani şu tel bir kullanımlık. Bir sene geçtikten sonra, bir bal sezonu geçtikten sonra çerçeveden eski teli söküyoruz ve yeni tel takıyoruz. Telimizi açalım. Şimdi şöyle 3 kere ölçerek şöyle uzunluk 1, işte bu şekilde. Bu şekilde buradan kesiyoruz. Şimdi makaramızı bıraktığımız anda yay gibi bozulur ve bir daha açamayız. O yüzden makaramızın, telimizin son bölümünü bu şekilde bağlıyoruz ve kenara koyuyoruz. Kestiğimiz teli çıkartıyoruz. Çerçeve tellemek biraz zaman alan bir işlem. Deliğin içinden geçiriyoruz. Bu şekilde Bu şekilde telimizin ilk bölümünü baş kısmına bağladık. Bu telde en fazla dolaşma sorunu oluyor. Diğer taraftan geçiriyoruz. Ve orta delikten bir daha gönderiyoruz. Delikler biraz küçük olduğu için kapanmış. Yani mum ve propolis gibi şeylerle kapanabiliyor. Bu durumda içeriden teli göndererek yani buluyoruz, yerini buluyoruz ve tekrar dışarıdan gönderiyoruz. Bu şekilde orta telimizi şu şekilde buradaki fazlalığı buraya alıyoruz.
Evet, telimizi bu şekilde geçirdikten sonra böyle geri çıkmaması için şu şekilde kıvırıyoruz. Şimdi pense bu işte olmazsa olmaz. Pensemizi alıyoruz. İlk telimizi ve yani ben bu şekilde yapıyorum. İlk telimizi şu şekilde tutuyoruz ve çekip gerdiriyoruz. Şimdi iç taraftan aynı şekilde tutup çekip gerdiriyoruz. Yine gerdirdiğimiz yere parmağımızı basıyoruz. Geri çıkmaması için. Bu şekilde. Buradan da çekiyoruz. Burayı buradan çekiyoruz. Ve son bölüm. Telin ucundan beri aldık. Çerçeveyi tuttuk. Çektik. Oldukça gergin bir vaziyette çektik. Şu şekilde pensenin ucuyla beraber kıvırıyoruz. Şimdi önemli olan nokta son bölümü bağlarken, yani şurayı kıvırırken geç kalmamak. Burayı kıvırırken geç kalırsanız teller geri gevşeyecektir. Bu şekilde sarıyoruz. Bu şekilde penseyle düzeltiyoruz. Şimdi arkadaşlar 3 tane telimizi gerdik. Bakın gerginlik seviyesi. Telimiz saz çalıyor. Yani 3 tel kullanmamızın sebebi makineli sağımlarda peteklerin bozulmaması için 3 tel oldukça avantaj sağlıyor. Ama 2 tel olursa makinenin içinde makineyi çevirdiğimiz zaman, bal sağım makinesini çevirdiğimiz zaman peteklerde yarılma ve bozulmalara sebep oluyor. O yüzden 3 tel ideal olanı. Bence daha fazlasına gerek yok. 4 tel yapmaya gerek yok. 3 tel yeterli. Evet, bu şekilde arıcıların en fazla uğraştığı işlerden biri çerçeve telleme ve tellenmiş çerçeveye temel petek takma, yani mum takmadır.
Yani bunu özellikle bazı arıcılar kış mevsimlerinde yapanlar da var. İşte havaların kapalı olduğu günlerde, soğuk günlerde yaparsak tabii ki yaz döneminde arılara kat atılan dönemlerde sıkışmamak için, çünkü hızlı bir şekilde kat vermek gerekiyor. Hızlı şekilde kat vermediğimiz zaman arı mum ister ve boşluk taraflarına kendisi petek örer. Bu durumda yeterli mum zamanında vermediğimiz için geç kalmaya sebep olur. Hatta oğul vermeye sebep olur. O yüzden kovanı rahatlatmak, genişletmek için sürekli arı istediği durumda hazır temel petek vermek gerekiyor. Bu şekilde çerçevemizi telledik. Daha telleyeceğimiz çerçeveler var. Bu işlemi göstermiş olduk. Hepinize iyi günler dilerim. Teşekkür ederim.